Siz kamu harcamaları içerisinde, bütçe harcamaları içerisinde savunma harcamalarını azaltıyorsunuz.
Azalttık.
Eleştirenler var mı sizi? Kızanlar var mı size?
Var.
Kimler kızıyor?
Malum çevreler var.
Efendim madem
Ama onlar tabii çok kısır. Yani artık o çaplı değil.
Kısır ama bakın şöyle bir durum var. Mesela hep konuştuğumuz sadece savunma sanayi değil. Cumhurbaşkanı Çankaya'da Cumhuriyet Bayramı için bir resepsiyon verdi. Tek resepsiyon. Komutanlar gelmedi. Yani Cumhurbaşkanı da başkomutan. Aynı komutanlar cezaevindeki balyoz sanıklarını ziyarete gittiler. Şimdi siz de başbakan olarak bütün bunları seyretmek durumundasınız. <clears throat> Yani sadece savunma sanayindeki harcamaları bütçe içinde oranını azaltmak bu konuya yaklaşmaya yetiyor mu? Yani mesela nasıl yorumladınız siz? Komutanların Cumhurbaşkanı'na gitmeyip e, cezaevine balyoz sanıklarını ziyaret etmesini.
Şimdi tabii hemen savunma sanayinden oraya gittim.
Yani sanayi çıkartın, savun, yani sanayi çıkartın, savunma konusunda soru soruyorum.
Ama ben buna rağmen sizin cevabınızı vereceğim. Merak etmeyin. <laughs> Şimdi <clears throat> tabii ben e, Sayın Genelkurmay Başkanımıza e, bizim Cumhurbaşkanımızın bu resepsiyonuna katılmayışıyla ilgili kanaatlerimi kendisiyle paylaştım o gün. Ve kendisine yaptığınız bu iş doğru değil dedim. Yanlış yapıyorsunuz. Çünkü burası şu anda Cumhur'un başıdır.
O ne dedi?
Anlatacağım. Cumhur'un başıdır. Yani sizin alternatif bir kutlama yapmanız bir defa çok ciddi bir tersleşmeye gidiştir. Bu milletle sizi koparır. Dedi ki bugüne kadar olan tabii gelişmeler, bizim alışkanlıklarımız ve malum konular dedi. Malum konuları da anlıyorsunuz. Başörtü meselesi. Bu dedi. Ve e, tabii bu hakikaten şık olmadı. Şık olmadığı kadar da tabii ciddi eleştiriler geldi. Tabii bu milleti ne yaptı? Huzursuz etti. Şimdi diğer konuya gelince, diğer konuda biliyorsunuz yani Hasdal Adalet Bakanlığı'na bağlı cezaevleri içerisinde değil. Hasdal tamamıyla askere bağlı. Oranın kontrolünde. Fakat gidişlerinden şahsen benim bilgim var, onu da söyleyeyim. Çünkü e,
Daha önceden size bilgi mi verdiler?
hayır, günü birlik, aynı gün.
Harika.
Aynı gün kendilerinden bilgi aldım. E, ve yani bunun tabii kendileri açısından bir psikolojik süreç olması bakımından böyle bir e, oraya gitme durumlarının olduğunu bildirdiler. Ve ben de doğrusu normal baktım olaya, insanidir dedim. Yani normal yerde herkes gidiyor. Burada e, Genelkurmay Başkanı, Kuvvet Komutanı böyle bir insani görevi böyle bir anda yerine getirebilir diye baktım.
Yani bu, bunu bir protesto hareketi olarak yorumlamadınız.
Hayır, hayır, hayır.
Açılan davaya karşı.
Öyle bakmıyorum.